Merhaba Buğlemciğim.
Polisten saklan.
Polisten mi saklanıyorsun? Neden ki?
Buraya çok polis geliyor.
Aa, neden kötü bir şey mi yaptın?
Yok yok, bugün e, sokağa çıkma yasağı var da şimdi başlayacak, ondan saklanıyorum.
Heh. <laughs>
Elimde muz var çünkü.
Muz mu elindekiler? Tamam hadi afiyet olsun sana. Hadi bay bay. Afiyet olsun Buğlemciğim. Aa, Buğlem yiyip yiyip atıyor. Aa Buğlem ama sen hepsini yere attın. Neden öyle yaptın? Allah. Ay burada bir polis var. Polis. Ne oldu? Bir durum mu var? Aa polis geldi. Aa. Yere çöp atmıyoruz.
Gel buraya. Ne oldu polis amca? Aferin.
Ne yapıyorsun polis amca?
Anne, annem çok kızıyor.
Neden?
Evet.
Yere atmamamız lazım değil mi Buğlemciğim?
Ama ama çöp bulamıyorum. Çöp bulamıyorum.
Ya yanında poşet taşıyacaksın, içine atacaksın ya da çöp tenekesine atacaksın.
Otur, otur.
Evet. Nereye götürüyorsun Ömer Okan?
Ver, ver. Ver. Evet, bunu alayım.
Ne yapıyoruz bir daha? Yere çöp atmıyoruz.
Ama anlaştık da ben
Anlaştık mı Buğlemciğim? Polis amca. Evet polis amca sen ne diyorsun? Polis amca. Ne diyorsun sen? Bir şey söylemek ister misin?
abone olmayı ve göndermeyi.
Like
Ve yerlere çöp atmıyoruz. Değil mi?
Evet.
O zaman hoşça kalın sevimli ikizler. Güzel güzel oyunlar oynayın. Tamam mı?